Merhabalar. Bugün sizlerle Google'da formlardan nasıl test oluşturulur? Bunu öğreneceğiz. Özellikle bu kısım öğretmenlerimizin çok işine yarayacak. Bakalım. Öncelikle Google'da bir Gmail'inizin olması gerekiyor. Bakın sağ köşede oturum açın kısmı var. Öncelikle buradan bir oturum açalım ve mailimize girelim. Google'da oturum açtıktan sonra Google Form diyoruz. Google Form'larda bakın üstten 1, 2, 3, 3. kısımda direkt böyle bir tablo karşımıza çıkıyor. Sol köşedeki şuradaki kısmı da tıklayabiliriz ya da burayı da tıklayabiliriz. Fark etmez. Google Form'lara git diyoruz. Bakın burada yeni bir form hazırlamaya başlayın diye bir kısım var ve boş. Biz birazdan buradan bir test hazırlayacağız sizlerle. Öncesinde benim daha önceden oluşturduğum son formlarım var burada. Öğrencilerime hazırlamış olduğum sınavlar. Bir boş formumuzu tıklayalım. Bakın karşıma böyle bir kısım çıkıyor. Öncelikle yapmanız gereken şey, eğer ki öğrencilerinize test hazırlamak istiyorsanız, bakın burada ayarlar kısmı var. Ayarları tıklıyorum. Genel, sunu ve testler diye bir bölüm var. Burada testler kısmını tıklıyorum ve bunu test yap diyorum. Bakın katılımcılar şunları görebilir diyor. Her gönderimden hemen sonra bir not ekleyebiliriz. Katılımcılar şunları görebilir. Boş bırakılan ve yanlış cevaplanan soruları. Eğer ki öğrenci testi çözdü, bitirdi, gönder butonuna bastığı anda öğrenci orada sizin belirlemiş olduğunuz puanlamaya göre puanını görecek. Doğru cevaplarını ve yanlış cevaplarını da görecek. Sunu kısmında yanıtı kaydeden öğrenci eğer bir mesaj vermek istiyorsanız buraya bunu kaydedip buradan buraya yazıp buraya kaydet diyebilirsiniz. Genel kısımda da yine aynı şekilde e-posta adreslerini topla derseniz öğrencilerin form dolduran öğrenciler form doldurmadan önce oraya e-posta adresini yazmak durumunda kalacak. Bunu tıklamıyoruz biz. Testler kısmını bakın aktif yapmıştım. Devam ediyorum. Kaydettim. Şimdi artık benim formum test olarak algıladığını görüyorum. Bakın direkt burada cevap anahtarı kısmı çıktı. Şimdi öncelikle formumuza bir isim verelim. Örneğin ne diyelim? 8. sınıf MEB Mart ayı sözel sınavı. Form açıklamasına kendi isminizi de yazabilirsiniz ya da formla ilgili bir bilgilendirme de yazabilirsiniz. Ben kendi ismimi yazıyorum. Mehmet Çelik. Evet. Şimdi gönderen öğrencinin ismini görmek istiyorsanız ki mantıklı olan da budur. Burada arkadaşlar şu kısmı bakın ilk kısmı soru olarak algılamasın. Burayı kısa yanıt olarak algılasın. Kısa yanıt olarak seçiyorum. Başlıksız soru dediği kısmı da ad, soyad yazıyorum. Buraya öğrenci kısa yanıt metni kısmına kendi ismini yazmak zorunda. Yazmalı daha doğrusu. Ne zaman yazmak zorunda? Burayı ben gerekli yaparsam. Eğer bunu aktif hale getirmezsem öğrenci bunu doldurmadan da gönder butonuna basabiliyor. Ama biz bunu gerekli olarak seçelim ki öğrenci burada ismini girmek zorunda kalsın. Şimdi bakın burayla benim işim bitti. Burada cevap anahtarı diyor. Burayı herhangi bir şekilde puanlamaya dahil etmiyorum. Bakın burada soru ekle, soruları içe aktar, başlıklı açıklama ekle, resim ekle, video ekle ve bölüm ekle diye kısımlar var. Ben bizim işimize yarayan kısımları göstereceğim. Soru ekle diyorum. Bakın artık sorularımı oluşturabilirim. Soru 1 diyorum. Burada yapmam gereken şey, bakın burada ad soyad kısmında kısa yanıttı. Soru 1'imde üstüne tıklamanız yeterli arkadaşlar. Burayı çoktan seçmeli olarak kalacak bu. Soru 1 diyor. Buraya ben sorumu istersem yazabilirim. Ama size tavsiyem sorularınızı PDF olarak resim formatında kesip buraya yapıştırırsanız daha sağlıklı olur. Peki. Burayı ne yapıyorum? Tıklıyorum. Bakın buraya örnek bir soru ekleyeceğim. Buradan göz at diyorum. Bakın tekrar geri geleyim. Karşıya yükle, kamera, URL ile fotoğraflar. Google'dan da arayabiliyorsunuz. Kendi fotoğraflarınızı buradan da arayabilirsiniz. Fotoğraflarınız varsa buradan da bulabilirsiniz. Karşıya yükle diyelim. Bakalım göz at diyelim. Bilgisayarımıza bağlanacak. Bakın sözel ben daha öncesinde burada ekleyeceğim soruları hazırlamıştım. Buraya tıklıyorum. Ortalama bir 10 saniye gibi bir sürede sorumuzu yüklüyor buraya. Bakın birinci soruyu yükledi. Artık ben burada seçenek kısmına A, ikincisine B diyorum, üçüncüsüne C diyorum, dördüncüsüne D diyorum. Bakın bir tane sorum hazır. Nereden ekledim resmimi? Buradan ekledim. Çoktan seçmeli olacak sorunun ismi ve A, B, C, D diye şıklarımı da verdim. Şimdi bakın burada yapmanız gereken şey bunun bir de aynı zamanda cevap anahtarı kısmını tıklayarak sorunuza puan değeri atayacaksınız. Cevap anahtarını tıklıyorum. Yine aynı soru üzerinden Örneğin 5, ben 20 tane soru soracağım mesela. 5 puan veriyorum. Acaba cevap ne? Örneğin cevap Adana olsun, A olsun. Bakın artık cevap anahtarını da sorumu hazırlarken oluşturmuş oluyorum. Cevaplarım, sorum hazır, cevaplarım hazır. Ve ikinci sorumu ekleyeceğim. Soru ekle diyorum. Bu sefer soru 2 diyorum. Yine burada resim kısmına geliyorum. Göz atlıyorum. İkinci sorumu ekliyorum. Yine seçeneklere A, B, C, D dedim. Bakın sorum hazır ama cevap anahtarını da hazırlayayım hemen akabinde. Buraya soru değeri olarak 5 puan veriyorum. Cevap da örneğin Denizli olsun. Tamamlandı. Bakın birinci ve ikinci sorum hazır. Cevap anahtarı da hazır. Öğrenci bu formu doldurduğunda, gönder butonuna bastığında anlık olarak puanını da zaten görmüş olacak yanlışları. Eğer ki siz sorunun mutlaka çözülmesini istiyorsanız en başta şu kısımda yaptığımız gibi burayı gerekli olarak seçerseniz öğrenci bu soruyu çözmek zorunda. Ama biz böyle bir şey yapmayalım. Çocuk soruyu boşta bırakabilir. Şimdi soru ekle 3 diyorum arkadaşlar. Evet, üst kısmı aldı. Şunu önce bir fazladan aldık. Onu bir silelim. Bakın şuradan da sorunu silebiliyorsunuz. Ya da soruyu kopyalayabiliyorsunuz. Şimdi onu göstereceğim sizlere. Şunu şöyle sürükleyip şu aşağı alabiliyorum. Soru 3 diyeyim. Ya da bakın şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Mesela A, B, C, D. Dikkat etseniz 1 ve 2. sorularda ben ne yaptım? A, B, C diye ısrarla her seferde yazdım. Bunu bakın şuradan kopyala dediğiniz anda hop bir alta indi bakın. Altta da ikinci sorumu. Artık A, B, C, D yazmayla uğraşmama gerek yok. Tekrar üçüncü soruya geliyorum. Soru 3. Buraya bakın. Soruyu ekliyorum. Hep aynı mantık. Yeter ki sorularınız resim formatında olsun, bilgisayarınızda kayıtlı olsun. Bakın üçüncü soruyu da ekledi. Hemen cevap anahtarına geliyorum. Soruma 5 puan değerini veriyorum. Cevap da örneğin C olsun. Tamamlandı. Yine burada da alttaki kısma da aynı şeyi yapıyorum. Soru 4 diyorsanız mesela. Artık biz eklemeyelim. Anladım, öğrendiniz herhalde. Şimdi bakın bu soruyu silebiliyoruz. Sildik. Evet, 3 soruluk bir test hazırladık. Sizler isterseniz 20 soruluk bir test de hazırlayabilirsiniz. Birazdan hazırlamış olduğum 20 soruluk bir testi sizlerle paylaşacağım zaten. Bakın bunu artık ne yapabilirim? Şu an bu kaydedildi zaten. Ancak siz bunu Google'da biliyorsunuz Driver diye bir kısım var. Bunu kendi driver'ınıza şuradan klasöre taşı kısmından kaydedebilirsiniz. Buraya geliyorum bakın. Driver'ım diye bir bölüm çıktı. Burada içerisinde bir klasör oluşturup örneğin Ben şurada soru bankası diye bir bölüm var. Taşı diyorum. Evet, bakın oraya soru bankası klasörünün içerisine taşıdı. Artık bu silinmez. Sizin Gmail'inize de kayıtlı olmuş olur. Peki bunu nasıl ön izleme yapabiliriz? Bakın şurada ön izleme butonu var. Burada isterseniz temayı özelleştirebilirsiniz. Örneğin yeşil yapalım. Bakın yeşil bir renk oldu. Ya da mavi ya da turuncu şeklinde. Bakın bu güzel bir renk oldu. Buradan ön izleme yaptığınızda bakın 8. sınıf MEB Mart ayı sözel sınavı, Mehmet Çelik, ad soyad. Bakın burayı yazmak zorunda. Şu kırmızı ifadeyi gördüğünüz anda öğrenci bu yanıtlaması zorunlu bir sorudur ifadesini görecek. Evet, ben örneğin cevaplandırdım. 3 soruluk bir şey hazırlamıştık. Evet. Gönder diyorum bakın. Ama ne yapacağım? İsim yazacağım. Mehmet yazalım. Gönder dedim. Bakın öğrenci artık burada puanla da görüntüleyebilir. Bakın 3 soruyu da yanlış yapmış. Öğrenci yanlış yaptığı soruyu da görebilir. Ben birinci soruya ne demiştim? B, ama biz cevap anahtarını hazırlarken A demiştik. Soru 2, bakın Adana demişiz biz ama cevap Denizli. Yine burada öğrencimiz cevaplarını da yanlışlarını da görebiliyor. Evet, öğretmen arkadaşlarımıza çok faydalı olacağını düşünüyorum bu programın. Bunu bu şekilde ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere 20 soruluk bir form göstermek istiyorum. Kendi hazırladığım daha öncesinde. Örneğin şuradan açalım. Bakın bu da 20 soruluk bir, pardon 25 soruluk bir denememiz. Gördüğünüz üzere bakın bu şekilde bir denememiz var. Şuradan ön izleme yaparsak sorularınızın puanlamasını 100 soru üzerinden, 100 puan üzerinden yapıyorsanız mutlaka onu hesaplamasını dikkatli yapın arkadaşlar. Bakın burada toplam puan 100 diye gösteriyor. Bunu peki nasıl paylaşabilirim? Bir önceki hazırladığımıza dönelim. Bunu peki biz nasıl paylaşacağız? Şurada bakın gönder diye bir kısım var arkadaşlar. Şimdi burada eğer isterseniz alıcının e-postasına gönderebilirsiniz. Atıyorum Bay Mehmet Çelik. Ya da bunu gönder dediğinizde bakın şurada gönder var. Buraya gönder dediğinizde direkt gidebilir. Ya da burada bakın bağlantıyı kopyalayabilirsiniz. Göndermek istediğiniz kişiye bu URL'yi gönderebilirsiniz. Bu uzun kısmı. Şurada URL'yi kısalt dediğinde URL kısaltılıyor. Direkt kişi bunu kısa bir şekilde yazabilir. Bu şekilde gönderme işlemlerini yapabilirsiniz. Mesela ben kendi mailime atayım bunu. Gönder dediğimde bakın form şimdi bana gönderilmiş oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.